Yangın ihbarı geldiğinde genelde kad- köyde kadınlar daha çok çoğunlukta oldu. Erkekler çalıştığı için biz duyuyoruz kadın olarak. E, koşturuyoruz. Elimizden geleni yangını söndürmeye uğraşıyoruz. Yani biz zaten müdahale ettikten sonra itfaiyemiz yetişiyor. Şehre uzak olduğu için biraz burası. Süresi olduğu için onlar gelene kadar ilk müdahaleyi biz yapıyoruz yani. Yangın işi beklemez. Yangın çıktığı anda işlerimizi bırakıp koşturuyoruz. Kim duyarsa o koşturuyor yani.
Ekipmanlarınızı da yolda giyiniyorsunuz.
Tabii ki. Onlar zaten evimizin bir köşesinde duruyor. E, koştururken hemen alıp yolda giyinerek koşuyoruz.
Ne kadar süredir e, gönüllü itfaiyecilere eğitim veriyorsunuz?
Evet, e, bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden sonra e, biz gönüllü itfaiyeci kavramını Kocaeli'nde yerleştirmeye çalıştık. E, iki binli yıllardan sonra artık Kocaeli'nde e, gönüllü itfaiyeci kavramını oluşturduk e, ve eğitimlerimizi vermeye başladık. Tabii gönüllü kavramı olduğu zaman farklı meslek gruplarından bireyler bize katılımda bulunuyorlar. Bunun içerisinde öğretmenler, mühendisler, doktorlar ve öğrenciler var. Şu anda biliyorsunuz Şalvarlı Kadınlar projemizle birlikte artık köyde, köy halkımız da buna katıldı. Köydeki vatandaşlarımızla birlikte bu eğitimleri vermeye ve onları bu durumun içerisine katmaya çalışıyoruz. Çünkü şehir itfaiyesine uzak noktalarda köy halkımızın bu bilince ulaşıp hızlı ve seri bir şekilde yangınlara müdahale etmesi gerekiyor. E, tabii ki biz profesyonel itfaiyeciler olay yerine gelene kadar köydeki vatandaşlarımız olaya müdahale etmiş ve yangını kontrol altına almış olacak. Böylelikle can ve mal kayıplarını da en aza indirmiş olacağız.
Peki hocam ne kadar gönüllü itfaiyeci var kent genelinde?
Evet, Kocaeli il genelinde bin sekiz yüz elli tane gönüllü itfaiyecimiz var. sekiz müfrezemiz var, gönüllü itfaiyeciler için kurulmuş ve iki yüz altmış tane gönüllü kadın bayan itfaiyecilerimiz var. Biliyorsunuz Türkiye Anadolu denilen bir kavramla tanınır ve biz Anadolu olduğumuz için kadın olarak Türkiye'nin her yerinde, her meslek dalında var olmaya çalışıyoruz.